Yaşam danışmanı yazar Tuğçe Işınsu bilinçaltımızın yaşamınıza etkilerini anlatıyor. Birazdan Nergis zamanında.
Efendim, spiritüeldanışman Tuğçe Işınsu'yla birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ay çok da güzelsiniz maşallah.
Çok sağ olun, eksik olmayın.
Ne kadar güzelsiniz.
<laughs> Çok teşekkür ederim, eksik olmayın.
Ee, ama tabii bu işler sadece dış güzellikle olmuyor, iç güzellikle de oluyor.
Evet, içeriden başlıyor. Evet.
Ee, çok e, güzel bir kitap çıktı piyasaya. dokuz ay oldu.
Elvedüt, evet, evet.
Ol der ve olur.
O eski kitabım, sonra da Elvedüt çıktı. Ondan sonra Elvedüt son kitabım, listelerde birinci oldu.
Yeni mi çıktı? Ha, Elvedut. Ay çok özür dilerim.
Yok, estağfurullah.
Aa, ben çünkü Ol der ve Olur'da kaldım, onu okudum.
Older'den akabinde çıkardığım için çok fazla kitap çıkarıyorum. Çok haklısınız öyle demekte.
Ha bu hemen çık. Ay, tamam hemen o zaman buna da bakacağım.
Sonra da Elvedüt çıkmıştı. Birinci olan kitabım bu. Evet.
Tamam, şahane. Elvedüt.
Evet, Allah'ın Aşk Adı.
Hemen e, ne kadar zaman oldu bu çıkalı?
E, bu çıkalı yine bir e, dokuz ay kadar oldu. Elvedüt ondan öncekiydi.
Bu da oldu.
Elvedüt listelerde dördüncü olmuştu. O da bestseller'dı, ondan hatırlıyorsunuz.
Elvedüt bir önceki mi oldu?
Bu en sonuncu Elvedüt.
Ha, bu en son. Ha tamam, bir dakika şimdi.
Evet.
Ol der ve Olur'dan sonra Elvedüt.
Haf, haf, birkaç hafta sonra da yeni kitabım da çıkıyor. Evet. <laughs> Sürekli yazıyoruz.
Oo, e ben nasıl takip edeyim? Birkaç hafta sonra yeni kitap var.
Evet, çok haklısınız o yüzden.
O zaman onunla da yine konuk alırız inşallah efendim.
Evet. Tabii, severek. Çok sağ olun.
Hemen kitaptan bahsedelim o zaman.
Evet, e, bu Türkiye'de ilk defa denenmiş bir tarz aslında. Kişisel gelişim, bilinçaltı, spiritüel konularla duaları bir araya getiren. Yani çünkü iki yol var aslında.
Hı hı.
Öncelikle bilinçaltımızda geçmişiyle ilgili dönüşüyoruz ve hayatımıza bilimsel açıdan bir format attıktan sonra bir yandan da manevi olarak kuvvetli olursak bu ikisini kombine ettiğimizde aslında insanların hayatı dönüşüyor.
Çok doğru.
Sırlı dualar, Esma-ül Hüsna, aslında hangi ayetler, hangi zikirler hayatımıza neleri dönüştürüyor.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Bunlar yüzyıllarca insanların aslında biriktirdiği manevi bir e, bolluktu, bereketti. Fakat biz bunları elimizin altındayken kullanmayı bilmiyorduk belki de. Mesela çakra açmak için uygulanan formüller vesaire. Bunların dışında esma zikirleri de aslında e, çakra açıyor, dönüşüm sağlıyor.
Tabii ki.
Bereketle ilgili mesela okunacak çok özel dualar, e, kıyıda köşede kalmış aslında bilmediğimiz bir takım dönüşüm araçlarını manevi formülleri e, kitaba yerleştirdim. Hem bilinçaltı, hem bilimsel yolu, hem de diyelim ki bir şifaya ihtiyacım var veya bir ruh eşini hayatıma çekmek istiyorum, bereketle ilgili blokajlarım var veya korkularım var.
Çok güzel.
Bunlar için manevi olarak daha güçlü hissetmem, o direnci ve blokajı aşmam için hangi uygulamaları yapmam gerekiyor? Hepsini aynı kitapta toplamak istedim. Bilim ve maneviyat bir arada olunca daha ikna edici oluyor.
Şimdi bir kere hem ikna edici oluyor hem de doğru bir şey oluyor.
Doğru, evet.
Yani e, ikisi bir araya geldiğinde zaten görüyorsunuz ki o kadar birbirini tamamlıyor ki yani böyle olmaya gerek yok.
Evet.
İkisini birleştirmek gerekiyor her zaman, öyle değil mi?
Evet, kombine.
Peki bilinçaltı yaşantımıza ne gibi etkilerde bulunuyor? Yani ha, neler?
Aslında her şeyi etkiliyor. Bilinçaltı ne demek? İnsanların basit bir şekilde anlayacağı gibi ifade edelim. Bilincinde olmadığım her şey.
Şimdi beni yöneten ana kumanda aslında bilinçaltı. Bütün olaylar, kayıtlar, kodlar, eski blokajlar, anılar orada. Ben bugün herhangi bir sorun yaşıyorsam, mesela evlenemiyorsam, para sorunum varsa, belirli korkularım varsa, kilo alıyorsam, bir konuda sürekli o direnci kıramıyorsam, benim ruhsal hafızamda ve bilinçaltımdaki eski kayıtlar, anılarla ilgili. Peki bunlar nereden geliyor ruhsal hafızaya?
Nereden geliyor?
Aile, yetiştirme, doğum anında ortak bilgi havuzu, kolektif bilinç ve bilinçaltından çektiklerim, aile karması birçok yerden geçmiş olabilir. Peki ne yapılması gerekiyor? Bugün yaşadığım bir sorundan,
Çok özür dilerim. Mesela annemizin hamileliğinde bile onları böyle içeride kaydediyor muyuz?
tabii eski kuşaklardaki kayıtlar bile, mesela büyük büyük dedesi sürekli iflaslar yaşayan birisi, ailede sürekli olarak kıtlık bilinciyle hep hikayeler anlatılmış. Doğan torun, onun torunlarına kadar o blokaj, kıtlık frekansı devam ediyor. O yüzden kişilere biz her zaman, bize başvuranlar veya izleyenler, takip edenler, öncelikle geriye dönülmesi gerekiyor.
Hı, ne yapıyorsunuz?
Bugün geriye dönüş dediğimiz regresyon tekniğiyle geriye dönüldüğünde ruhsal hafızaya, bilinçaltınıza bir yolculuk yaptığınızda hangi anıların, hangi eski kodların ve kayıtların aslında sizi yönettiği, bugün yaşadığınız o sorunun kökeninin nereden geldiğini kişilere gösteriyoruz. Fakat bunları bilmek değil, direnç göstermeden kabule geçmek ve bunları dönüştürebiliyor olmak, serbest bırakmak ve bütün bunları neden yaşadığımızla ilgili yaşam dersini almış olmak da aslında çok önemli. Tüm bunları dönüştürdüğünüzde o blokaj dediğiniz, direnç gösterdiğiniz durum ortadan kalkabiliyor.
Ya,
Geriye dönüşle mümkün. Çünkü bugün yaşadığım bir sorun bugün oluşmadı. Bir ay önce de oluşmadı. Bunun bir kökeni var.
çok doğru.
Yani kişi sürekli deniyor ilişkileri ve evlenemiyor. Evlilik korkusu mu var? Yalnızlıkla ilgili bir blokajı mı var?
Anne babadan problemler mi var?
Yoksa bağlılık korkusu aileden mi? Evet, bununla ilgili bir kayıt olması lazım. Veya şu anda parayla ilgili mesela Türk toplumunda hem zengin veya bereket içinde olmak isteyen hem de parayı bulduğum veya paralı bir bolluk bereket içinde bir ortama girdiğimde aslında başka sorunlar yaşayacağım şeklinde hatalı telkinleri olan insanlar var. Korkuyu dönüştürebiliyor olmak lazım. Ha. Tekrar tekrar denemek değil de olayın kökü nereden geliyor? Ben geçmişteki hangi kaydımdan, anımdan dolayı bu sorunu ve sonucu yaşıyorum? Onu bulup dönüştürmek, tekrar tekrar, tekrar denemek değil aslında çözüm.
Peki dönüştürmek nasıl oluyor?
Dönüştürürken biz bir takım teknikler kullanıyoruz. E, bilinçaltı dönüşümleri, şifa teknikleri, e, ruhsal hafızadaki o yolculuklar. Bulduktan sonrasında gerekli yaşam dersinin alınması lazım. Konuyla ilgili kişinin dirence geçmeden bu benim hayrımaydı, bu yaşam dersini aslında ben çektim, burada bir yolculukta öğrendim şeklinde olaya bakması lazım. Mesela bir sorunun hayatınızdan gitmesi, onu sizin seçip sizin çektiğinizi kabule geçmenizle mümkündür. Direnç, evet, zaten bütün püf nokta ve kilit orada.
Kabul zor bir şey ama değil mi?
Yani onun yüzünden oldu. O bana engel oldu. Ben bunu hak etmiyorum. Ben iyiydim ama bunu buldum. Ya da kader bana kötü davranıyor dediğinizde sorumluluğu almadığınız için sizdeki sorun ve blokaj devam ediyor. Ama sorumluluğu aldığınızda dönüşüm dediğimiz frekansa geçebiliyorsunuz.
Geçebiliyorsunuz.
Evet.
Bunlar kitapta yine var.
Kitapta var. Evet.
Peki manevi anlamda güçlü olmak bize neler kazandırıyor?
Her şey aslında. Çünkü her şey maneviyatla aslında e, başlıyor. O yüzden mesela e, bu Elvetü kitabını hazırlarken Ee, bize olan geri dönüşlerde, yani kitap yüz seksen beş bin baskı yapmış bir kitap ve yüz binlerce kişiye Türkiye'de ve dünyada ulaştı.
Çok güzel.
Şunu gördük, mesela zikirmatik nedir bilmiyordum diyor. Tesbih nedir bilmiyordum.
Hı hı.
Hiç besmele çekmemiştim. Hiç Esma-ül Hüsna'nın böyle etkiler yaratacağını bilmiyordum. Manevi anlamda o güçlü alana girdiğinizde, çünkü tek dayanağınızın Allah olduğunu, aslında her şeyin ondan istenmesi gerektiğini, sadece ona kulluk ettiğinizde tüm kapıların o isterse açılabileceğini görebiliyorsunuz. Bu bir.
Kabul.
Bir de diğer insanların söylediği laflara, mesela senden bir şey olmaz veya sen yapamazsın veya eleştiriler, bunlara kapanıyorsunuz. Çünkü en üst enerjiyle bir oluyorsunuz. Bunun dışında negatif bir durumla karşılaştığınızda siz manevi olarak güçlüyseniz onunla savaşabiliyorsunuz. Çünkü manevi olarak frekans değişiyor, aura değişiyor, enerji değişiyor ve siz dayandığınız yerin en güçlü yer olduğunu bildiğiniz için bütün maneviyatınız farklı hale geliyor. Ve şu da oluyor. Diyelim ki ben bütün bu dua ve zikirleri yaptım. Diyelim ki gerçekleşmedi. O zaman şunu biliyorum ki ben en üst güçten istedim. Ama olmadıysa demek ki benim için başka bir planı var. O da ilahi planda benim için en doğru olan. Kabule geçmeyi, yani tevekkül dediğimiz e, konuyu daha iyi idrak ediyorsunuz. Bu şekilde baktığınızda zaten sorun diye bir şey kalmıyor.
Tabii çünkü hani aslında hep deriz ya, hayır, bir hayır var. Olmuyorsa bir hayır vardır onda.
Evet.
Muhakkak daha hayırlı bir şey olacaktır.
Çünkü Allah'a bıraktığınızda sonuca o karar veriyorsa gelen sonuç sizin için en doğru olan. Olmadıysa başka bir şeyin olacağını zaten anlatıyor konu.
Hı hı. Peki bilinçaltı, e, kıtlık bilinci,
Evet. Evet.
yerine e, bolluğu koyma, bunlarla ilgili nasıl çalışmalar yapıyoruz?
Tabii. Şimdi aslında o kadar basit ki ben herkes bunları evinde bile denesin yapsın istiyorum. Çok basit tekniklerle yapabiliriz.
Çok güzel.
Şimdi birinci sorun şu. İnsanlar uyandıkları anda veya uyku öncesinde sürekli olarak borçlarım, faturalarım, neyi nasıl yapacağım, işte yine ödeyemeyeceğim veya yine patron bana zam yapmayacak gibi sorunları düşünüyorlar.
Parantez açıyorum. Daha bu sabah ay bir şey bitiyor öbürü geliyor. Bu cümleyi birlikte şurada makyaj odasında konuştuk yani.
Yakınıyoruz. Evet. Oysa ki negatifi kesmek, negatif bir şey olduğunda onu sevgiyle kaynağına göndermek ve onun yerine o anda hemen pozitifi koyabilmek çok önemli. Çünkü bilinçaltı şöyle hareket ediyor. Siz negatifi konuştukça negatifi enerji olarak büyütüyor, onun daha fazlasını negatif olarak sizin hayatınıza çekiyor. Bilinçaltının en önemli özelliği şu, iyi ve kötüyü ayırt edemediği için siz oraya herhangi bir olumlu programı yerleştirdiğinizde, diyelim ki bir milyon doları hayatıma çekmek veya iyi bir işe girmek veya ev satın almak veya kolayca ferah çıkmak, ne istiyorsanız bunu oraya yerleştirdiğinizde hayal ve gerçeği ayırt etmediği için o programı yürürlüğe sokuyor ve onu size uyguluyor. O yüzden ben bir şeyi bilinç seviyesinde değil, bilinçaltına onayladıysam, yürürlüğe soktuysam ve oraya komutu verdiysem, telkini aldıysam bunu bana sunacaktır. Aslında sistem böyle işliyor. Yani ünlü sanatçılar, dünyayı yöneten kişiler, iş adamları, çok başarılı isimler bilinçaltı güçleriyle oraya geliyorlar. Ve dikkat edin, bu isimlerin hiçbirisi elli altmış yaşından sonra oraya gelmemiş. Gençliğinden beri öyle. Çünkü ya ailesi o telkinle yetiştirdi ve çocukluktan beri bilinçaltında o inanç ve kök e, kalıp var.
Veya buna kendisi inandı. Bakın istedi demiyorum. İstediklerimiz olmuyor çünkü. Bizim inandıklarımız ve onayladıklarımız oluyor. Ben bilinçaltımda kitabın birinci olacağına inanırsam olur. Siz de eğer isterseniz ruh eşinizi hayatınızda çekeceğinizi bilinçaltınızda kayıtladıysanız o insanı mıknatıs gibi çekiyor. Bilinçaltının bir özelliği de insanları, kişileri, olayları bize çekmesi ve itmesi. Kişileri de bize çekebilecek güce sahip.
Tabii bir de bunun olumsuzunu da yapıyoruz hayatımıza, iti veriyoruz.
Evet. Negatifle pozitifi ayırt etmiyor. O yüzden işte negatif Aynen. konuştukça, zikrettikçe, uyku öncesinde o telkinleri kayıtladıkça biz kendimizi sabote ediyoruz. Fakat bu dönüştürülebilir bir konu.
Ha, şunu işte onu diyeceğim.
Ha.
Çünkü niye? Biz şimdi bunu böyle çok kolay söylüyoruz ama çok da kolay olmuyor.
Evet.
Niye? Biz yine kendimizi kandırıyoruz. E tamam istedim olmadı ama istemek değil diyorsunuz.
İnanmış olmak.
İnanmak. Ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi benzer enerjiler birbirini çekiyor. Şimdi insanlar yakınıyor. Mesela cimri bir patrona denk geldim veya bana darbe indiren bir arkadaşa denk geldim veya ben iyi bir insanım ama kötü veya aldatan ilişkiler bana geliyor. Şimdi sistem şöyle işliyor. Benzer enerjiler birbirini çekiyor. Benzer olmayan enerjiler birbirini çekemez. Yani o insan sana geldiyse senin değersizlikle ilgili, kıtlıkla ilgili, korkularla ilgili bir blokajın var. Kendimi değiştirdiğimde ya o insanla olan ilişkim, iletişimim tamamen değişiyor veya o insan sevgiyle benim hayatımdan çıkıyor. Artık bana uygun olan frekansta başka bir kişi hayatıma çekiliyor. Tamamen kendimi değiştirmem ve dönüştürmemle ilgili.
Ve gerçekten inanmamla.
Bu Evet, şimdi uyku öncesi ne düşünüyorsunuz? Bunlar çok önemli. Ha. Olumsuz telkin, e, telepati, bunu gün içinde çok fazla yapıyor musunuz? Olumsuz bir şey konuştuğumda, düşünde, zikrettiğimde bunu hemen iptal ediyor muyum? Onun yerine olumlu bir şey koyuyor muyum? Mesela bu Türk toplumunda hayır demeyi bilmiyoruz mesela.
Ki örneklerle gidelim mi biraz insanların?
Mesela ben o gün o davete gitmek istemiyorum.
Hiç.
Benim daha hayırlı veya başkaları için hayırlı veya parayla ilgili bir şey yapmam lazım Hı. ama mecbur hissederek gidiyorum ya. Mesela çok basit günlük hayattan bir örnek.
Mesela.
Bir kere kendi kul hakkıma giriyorum, kendi enerjimi sabote ediyorum ve orada başkaları için yaşama enerjisi başlıyor. Orada bir enerji kaybı oluşuyor. Bunları, bu tarz hareketleri tekrar tekrar tekrarladığınızda, istemeyerek, katlanarak, direnç göstererek bir şey yaptığınızda enerji alanı tamamen düşüyor ve benzer bu tarz olaylar tekrar tekrar hayatıma giriyor.
Arka arkaya arka arkaya bunları yaşamaya başlıyor.
Bir de biz bırakmaktan çok korkuyoruz. Mesela artık çok az kazandığı veya yine dediğim şey kendi kul hakkına girdiğini çok iyi bildiği bir işte devam ediyor. Çünkü daha iyi bir iş bulamayacağını düşünüyor.
Ha, mesela diyor ki ben bu maaşımı, bu kazancımı da kaybetmeyeyim bari, bu az şeyde devam edeyim diyor.
Evet, şimdi o kıtlık kaydını tekrar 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 kendisine yaşatarak yeni kıtlıkla ilgili problemleri çekiyor. Mesela aldatan bir erkeğe katlanırken bir yandan da kıtlık sorunu yaşayan binlerce kadın tanıyorum. Neden?
Çok.
Çünkü kendini enerji olarak değersizleştirdi ya o ilişkide. E bir değersizliği daha çekiyorsun o zaman. Parayla ilgili de bloke oldu.
Adama da o değersizliğini yüklüyorsun, veriyorsun.
Evet.
O da seni değersiz görmeye başlıyor.
Bütün bunları kişinin değiştirebileceğine, bunları hak etmediğine <laughs> kanaat getirmesi lazım.
Nasıl?
Şimdi evet, bir kere bütün bunlar geçmişteki bir takım durumlardan kaynaklanıyor.
Önce bir kere buna inanacak.
Geriye gidecek, kendisi de yapabilir. Babasıyla ilgili olan ilişkisi, çocukluk, doğum anı, ilk ilişkisinde yaşadıkları, bu kıtlık programları nerede başladı? Mesela benimki çocukluktan geliyordu. Bir şey varken bana yok gibi gösterilebiliyordu. Çok kıtlık programlarıyla yetişmiş birisiydim. Sonrasında o kıtlıkla ilgili korkularımdan dolayı gereğinin çok üstüne yemek yiyerek, işte siz de hatırlıyorsunuz, doksan altı kiloya kadar çıkmıştım.
Evet, ben siz yani bence o zaman çözdünüz mü diye soracaktım.
Heh, heh.
Siz çözdünüz. Nasıl çözdünüz mesela?
doksan altı kiloydum. Sonra dedim ki ben tokum fakat yemek yiyorum. Bu bilinçaltımla ilgili bir konu olmalı. Araştırdığımda kıtlık korkum olduğunu, aman ileride sefalet parasızlık çıkıverir, aman bu vücudumdaki yağları kiloları ben bırakmayayım diye bunları kilitlediğimi gördüm. Ne zaman ki o eski kıtlık anılarımı dönüştürdüm, kendiliğinden, bakın rejim yaparak değil, asla bir operasyonla değil, kendiliğinden dört ayda kilolar gitti. Çünkü bilinçaltı komutu alıyor.
Çok güzel kilo vermişsiniz bu arada.
Çok teşekkür ederim. Herkes yapabilir. Bu nedir? Olumlamalar çok önemli. Şimdi bakın, önce olumlamalar insanlara saçma geliyor. Fakat bilinçaltıma o kayıt olarak girerse, bilinçaltı onu gerçek sanarsa size sunuyor. Mesela ruh eşimi hayatıma kolayca çekiyorum, kolayca zayıflıyorum, tok hissediyorum, bolluk benimle gibi. Yani birisiyle dedikodu yapacağımıza oturup olumlamalarla çalışsak, her gece sadece beş dakika, yirmi bir gece deneyin, kendiniz mucizelere şahit olun.
Bu olumlamalarda yüksek ses kulağımızın duyacağı şekilde mi?
Ya yüksek ses ya da kulaklıkla, ama kendi sesimle olması lazım. Çünkü bilinçaltı o zaman kaydı, evet, daha olumlu alıyor.
Ha, kendi sesinizi duyacaksınız. Hı hı.
Gör, görüntüyle de çalışabilirim.
E, güzel.
Vizyon, mesajlar, imgeleme. Şimdi gerçekten gördüğü bir şeyi, resmi, bilinçaltı gerçek zannedebilir. Şu anda sizin bir arabanız olmayabilir. Fakat o resme çok fazla baktığınızda o arabayı satın almak için gerekli kişileri, koşulları, olayları, vasıtaları, vesileleri bilinçaltı zaten size çekecektir.
Ve algınız da açılıyor.
Ona göre enerji alanı çalışmaya başlıyor.
Görmeye başlıyorsunuz.
Fakat çoğu kişi sonradan iptal ediyor. Ya olmaz ki, bu saçma, sistem böyle işlemiyor.
Ay.
Ben kendime örnek veriyorum. İlişkilerden, paradan, işte kitaptan kiloya, hepsini nasıl hayatımda sıradan bir insan olarak yaptıysam sizler de yapabilirsiniz. Niye elinizde böyle bir güç varken bunu kullanmayasınız ki? Tek başınıza.
Neden buna inanıp denemiyorsunuz ki?
Heh, sadece deneyin.
Yani bir para harcamıyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz.
Evet, evinde kendin bedava yapacaksın.
Aynen.
Bundan güzel bir şey olabilir mi? <laughs> Bu güç herkesin elinde.
Aa.
Kullansınlar. Biraz da dualara kendilerini versinler.
Aha.
Manevi olarak frekanslarını açsınlar. Hepsi olacaktır.
Şimdi tabii ki bu güzel olumlamalardan anlaşıldı ki o bu üç kitap nasıl peş peşe çıktı ve nasıl güzel satıyor bak şimdi.
Evet, evet.
<laughs>
Bir de tabii şöyle bir şey var. Ee, şurada da yazıyor kapakta. Allah'ın adıyla Allah aşkına yaptığın her şey sana misliyle geri döner. Yani kitap çıkarken şöyle dua etmiştim. Bunu da zaten internette de yazmıştım.
Hı hı.
Allah'ım sana göre, sana göre bu kitap iyiyse, insanların hayrınıysa bunu sen bir yerlere getir. Üç günde de birinci olmuştu. Siz de takdir edersiniz ki hiç promosyon yapmadan üç günde birincilik imkansız.
Çok önemli bir şey.
Allah'ın takdiri. Yoksa ben kimim ki kitabım üç günde birinci olsun? O yüzden Allah'tan istemek ve kendi bilinçaltımızı, gücümüzü de birlikte kullanmak kombine her türlü güzel sonucu getirebiliyor.
Estağfurullah. Getiriyor. Peki burada yine ben dönersem ekran başında şimdi insanlar bunu e, Bence çok da güzel anlattığınız için uygulamak isteyen insanlar olabilir.
Evet.
Diyelim ki burada sadece bu e, bolluk, bereketle ilgili bir şey. Ne yapsınlar, ne söylesinler?
Bir, bir ilk evvela ben bir blokaj yaşıyorum, para sorunu yaşıyorum. Herkesin var aslında Türkiye'de iyi kötü.
Tabii ki.
Veya herkesin daha fazla paraya ihtiyacı var. Veya ihtiyacı yok, alsın onu bağış yapsın. Herkese para aslında iyi gelir. Hı hı. Paradan korkuyor bir defa, parayı çekemiyorsa.
Hı hı, hı
Hı hı. Parayla ilgili bu korku nereden geliyor? İşte çocukken babası çok çalışıp para mı kazanamamış? Çocukken babasının işsiz olduğu zamanlara tanıklık mı etmiş? Veya bir işe girmiş, onda orada kötü muamele mi görmüş?
hı. Görmüş.
İlk hangi anı ve kayıtlardan, hangi dönüm noktalarından bunu yaşadınız? Bunları bulacaksınız.
Tespit edecek.
Bu bir. İkincisi, parayla ilgili korkularını aşmak için ilk evvela, ilk söyleyince bu biraz böyle insanlara tuhaf geliyor ama bir şeyin sizin hayatınıza girmesi sizin bunu önce insanlara vermenizle mümkün. Yani sevginin gelmesini istiyorsan sen sevgi verirsen gelir.
Hmm.
Parada da öyle.
Verme.
Diyelim ki benim bir ekmeğim var.
Vermeden almak olmaz.
Onun bir kısmını insanlara vermek zorunda. Benim yok ki deyip tuttuğunuzda tekrar kıtlık kaydına giriyorsunuz. Ne varsa veriyor olmak akış yaratıyor. Mesela şöyle insanlar görüyor. Bir ömür para biriktirmiş. Allah korusun en sonunda çok büyük bir hastalığa yakalanıyor. Hı hı. Oraya yüz binlerce para harcıyor o hastalığa.
Anladım.
Bu şekilde olmaması için, yani paranın kötü bir yere gitmemesi için parayı aşırı biriktirmek, hiç akış yaratmamak da bir korku enerjisi yaratıyor bilinçaltınızda ve bloke oluyor.
Bunu da yapacağız. Ben süremiz de azaldığı için cümleye geçmek de istiyorum.
Olumlamalar. Evet, olumlamaları kullanacaksınız. Kendi sesinizle telefonunuza kaydedin. En az yirmi bir gece uyku öncesi dinlenmesi lazım.
Kitapta var mı olumlamalar?
Var. Yalnız olumlama cümlelerinde olumsuz bir şey geçmez. Mesela ben paradan korkmuyorum derseniz paradan korkarsınız.
Ha.
Ben parayı sevgiyle hayatımda kabul ettim, ediyorum.
Ediyorum.
Ediyoruz.
Ay Tuğçe Işınsu, çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir sohbetti.
Sizi de gördüğüm için çok mutlu oldum. Sizi de çok severim.
Ben de çok da güzel bilgilendik.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.